Kur'an'da kıssalar hep tekrar ediliyor, aynı şeyler söyleniyor. Neden? Efendim, Kur'an'daki kıssaların tekrarı tekrar değil. Kabul etmek lazım. Tekrar gibi ise de bizim onlara çok ihtiyacımız var. İhtiyaç bazı şeyleri tekrar ettirir. Günde üç vakit yemek yiyoruz, hiç bıkmıyoruz. O kıssalara çok ihtiyacımız olduğu için tekrar edilirler. Ayrıca her kıssanın tekrar edildiği yerde ayrı bir manası var. Biliyorsunuz Kur'an kıssaları isim ve şahıs üzerinde çok durmuyor. İşi bir model olarak veriyor. O kıssada anlatılan kişiler bir model gibidir. Nuh modeli var, İbrahim modeli var, İshak modeli var, İsmail modeli var, İsa modeli var. Bunlar modeldir. Bu modeller her asırda geldiği için her asırdaki farklı modeller anlatılıyor. Bir de matematikte de mesela bir matematik kitabını düşünün, iki sayısı belki bin kere tekrar ediliyor bu kitap içinde. Sen o matematik kitabında tekrar var diyemezsin. Sadece iki tekrar edilmiş. Her yerde iki sayısı farklı manaya geliyor. Kimi yerde iki yüz ellidir, kimi yerde iki bin iki yüz ellidir, kimi yerde beş bin yirmi ikidir. Kur'an kıssaları da böyledir. Hiçbir yerde tekrar değildir. Her yerde ayrı bir mana ifade ediyor. Bazen cümle olarak aynen kullanıyor ki bizim için ezberlenmesi kolay olsun. Halk onları çok dinlesin, istifade etsin. İlim adamı da o kıssalardan farklı boyutlarda anlasın. Her tekrarda farklı bir boyutun olduğunu anlasın. Her asırda o modellerin var olduğunu Kur'an yeniden nazil oluyor gibi muhatap olsun. Vahiy alan her kişi dediniz. O nasıl oluyor? Hani Cebrail aleyhisselam son gelişim diyordu Hazreti Muhammed'e. Nasıl oluyor? Şimdi vahyin çeşitleri var. Allah her zaman, her yerde, herkesle konuşur. Vahiy kesilmiştir demek, Allah insanları başıboş bırakmış, onlarla konuşmuyor demek değildir. Fakat konuşması derece derecedir. Bir devlet başkanının bir dostuyla hususi görüşmesi var, bir de devlet başkanı olarak yasa ve kanun yapması var. Semavi kitaplar, Kur'an, İncil, Zebur ve diğer kitaplar Allah'ın anayasaları gibidirler. O Allah'ın bütün kainatın sultanı, Rahman ve Rahim olarak tecellisidirler. Bunun yanında Allah her insana, her hayvana, her an ilham gönderiyor. Bir bağlantı var insanla Allah arasında. Bu bağlantı manasında herkes Nuh'tur. Herkes bir tufanla yüz yüzedir. Herkes bir gemi yapmakla iç içedir. Herkesin sorunu var, herkesin sıkıntısı var. Bu sıkıntı neyle gideriliyor? Vahiyle gideriliyor. İlhamla gideriliyor. Ama kişinin aldığı ilham, Hazreti Muhammed'in Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla aldığı vahiy gibi değil. Derece farkları da var. Bir damla su da sudur, Atlas Okyanusu da sudur. Ama arada çok fark var. Bir cam parçası da güneştir, güneş de güneştir ama arada çok fark var.
Dolayısıyla ilham alan herkes bu konuda dikkatli olmalı. Çünkü bazı insanlar burada çok sapıtıyor. Adam minnacık bir ilham alıyor, kendi ilhamını Kur'an yerine koyuyor. Bana da Kur'an nazil oldu diyor. Yalancı değil ama saptırıyor, sapkındır, saptırıyor. Cahildir ki elindeki küçük aynayı gökyüzündeki güneşle eşit tutuyor. Bu bir zulümdür. Onun için vahiy almadığı halde vahiy aldım diyenler zalimdir diye ayet ve hadis var o konuda. Yoksa insanlar bile bile yalan söylemez. Bir nokta daha var. Hiç vahiy almadıkları halde bazı ilke ve inkılapları vahiy mertebesine çıkartıyorlar. O hepten zulümdür. Bir Stalin'in sözlerini, bir Lenin'in sözlerini vahiy gibi görenler, onu vahiy gibi evrensel anlayanlar, uygulayanlar, onlar hepten insanlığa zulmediyorlar, kendilerine de zulmediyorlar. Kur'an'ı ölüler için okumak sevap kazandırır mı? Kur'an ölüler için inmemiş diyorlar, ne diye sevap kazandırsın deniliyor. Kur'an'ın çok boyutları var demiştik. Şehadet alemine bakıyor, ilme bakıyor, gayb alemine bakıyor. Bunu bilmeyenler Kur'an'ın o boyutunu inkar ederler. Şimdi kainatta madem dualite var, görünen ve görünmeyen alemler var, beden var, ruh var, madde var, mana var, ahiret var, dünya var. Dolayısıyla Kur'an'ın bir tarafı, bir ayağı gaybtedir. Yani Kur'an'ın ana kaynağı gaybtır. Gayb aleminden şehadet alemine gelmiş. Kur'an ölüler için inmemiş, doğru. Ama öteki alemden geldi, gayb aleminden geldi. Bizim ihtiyacımız için, şehadet alemindekilerin ihtiyacı için, bu dünyadakilerin ihtiyacı için indi. Ki bize bir düzen, bir intizam, bir sevap versin. Bizi de o gayb alemine göre hazırlasın, yetiştirsin. Dolayısıyla Kur'an sadece şehadet alemine hitap ediyor demek, Kur'an'ın evrenselliğini, vahiy oluşunu inkar etmek demektir. Gaybı inkar etmek demektir. Kur'an sadece bir sevap kitabıdır. İlim, irfan, hukuk ifade etmez demek de Kur'an'ın şehadet ve dünyaya bakan yönlerini inkar etmek demektir. İkisi de zulümdür, İkisi de dengesizliktir. Kur'an hem gayb alemine hitap eder, ölülere bir sevaptır, bir rahmettir, bir yağmur gibidir. Hem şehadet alemindekilere, dünyadakilere bir rahmettir, bir yağmurdur, bir bahar gibidir. Onun için Kur'an'ı sevap niteliğiyle okumak, ölüler için okumak sadıktır. Keşfen de doğrudur. Bizim bir teyzemiz vefat etti. Allah rahmet eylesin. Biz o zaman on iki yaşındaydık. Ona üç tane hatim okumuştuk. Beş on talebe vardı. Anamın da hiçbir şeyden haberi yoktu. Sonra şöyle bir rüya görüyor. Teyzem ona, çok zor durumdaydım. Bu hatimler beni kurtardı demiş.
Gayb aleminde ona sevap olmuş, katkı olmuş. Çünkü Kur'an sırf bize hitap etmiyor, cinlere de hitap ediyor, meleklere de hitap ediyor. Kur'an'ın cinlere hitap ettiği Kur'an'da sabittir. Ahkaf suresinde ve Cin suresinde. Meleklerin Kur'an'dan hoşlandığı Kur'an'da sabittir. Meleklerin onu getirdiği, ona saygı duyduğu sabittir. Yani Kur'an sırf maddeye bakmıyor, gaybe de bakıyor. Görünmeyen aleme de bakıyor. Dolayısıyla o cümle, yani Kur'an'ı ölülere okumak hükmü doğrudur. Fakat Kur'an sadece ölüler kitabı değildir. Onu öyle yapmak zulümdür. Çünkü Kur'an dünyaya da bakıyor, hayata da bakıyor. Kanun kitabıdır, ilim kitabıdır, irfan kitabıdır. İşaretler kitabıdır, edebiyat kitabıdır. Çok büyük kitaplar içinden çıkar. Aynı zamanda Kur'an gayb alemine bakıyor, sevap kitabıdır. Zaten böyle bir mucize olduğu için hiçbir kitap onun seviyesine çıkamıyor, ona yetişemiyor. Yani gayb aleminden kesildiği zaman sıradan bir kitap haline gelir. Allah korusun. Kafirlerin de istediği odur. Müsteşriklerin de istediği odur. Kur'an sıradan bir beşer yazması gibi görünsün, Müslümanların ona saygıları azalsın. Biz de onları sömürelim, yutalım, yiyelim. Fakat bunu yapamayacaklardır. Çünkü Kur'an'ın bir ismi de zikirdir. Zikir ne demek? Seni gayb alemine bağlayan, Allah'a bağlayan bağ demektir. Artı değer demektir. Bu bağı kesenler kime hizmet ederler bilmem. Kur'an'ın lafzını da inkar etmemek lazım. Bu gaybi yön Kur'an'da var ve ben şahsi hayatımda manasını düşünsem düşünmesem Kur'an okuduğum zaman rahatlıyorum. Demek ki kalbi boyutu, ruha hitap eden bir boyutu var ki ölülerin ruhlarına okunduğu zaman onlara fayda veriyor. Ayrıca hadiste var, Yasin suresini ölüler için okuyunuz diye.
Sahabelerde niye böyle bir ilgi yok? Çünkü sahabelerin hayatı baştan başa cihattır, Kur'an'dır. Yani bu şu hakikate benziyor. Hristiyanlarda nasıl kanun yok, zevk yok. Adam kendini gece gündüz hizmete adamış, hayra adamış. Yemeyecek, içmeyecek, evlenmeyecek, bütün varını yoğunu hizmete adayacak, koşturacak bir insan olsa, işte böyle bir insana kanun lazım değil. Sahabeye de ekstradan Kur'an okumak lazım değildi. Çünkü onların hayatı hep Kur'an'dı. İnsanlar muhtaç olduğu için inanıyor diyorlar. Evet, İnsan ufak bir hastalığa yenilebiliyor, açlığa dayanamıyor, uykusuzluğa dayanamıyor, sığınmak istediği bir yer daima arıyor. Daima bir sığınak arıyor. Kendi başına, kendi kendine yeterli olamıyor. Fakat bazı insanlar kendi benliklerine güvenip tanrılık iddia etmeye başlarlar. İşte firavunlaşmış böyle tipler olmasına rağmen onların da ölümle aciz oldukları, muhtaç oldukları anlaşılıyor. Dolayısıyla neden inanıyoruz? Çünkü muhtacız. İnanmaya muhtacız.
Bu ilmen de böyledir. Yani nasıl gözümüz görmek istiyor, kulağımız işitmek istiyor, ağzımız konuşmak istiyor, midemiz yemek yemek istiyor, kalbimiz de bir yerlere bağlanıp inanmak istiyor. Kalbin gıdası imandır. Yemekten, uykudan, işitmekten, konuşmaktan kendimizi alamadığımız gibi, vazgeçemediğimiz gibi inanmaktan da kendimizi alamıyoruz. İster istemez inanıyoruz ve herkes inanıyor. Dinsizi de, dindarı da, kafiri de, komünisti de herkes bir şeye inanır. Ama gerçek veya yanlış. Bir şeye inanıyor. İnanmayan insan yoktur. İnsan olup da inanmamak mümkün değildir. Mutlaka insan bir şeye inanıyor. Ama bir sisteme, ama bir kişiye, ama bir puta, ama bir ideolojiye, ama bir dine, ama bir felsefeye mutlaka inanıyor. İnançsızlık olmaz. Demek insan neden inanıyor sorusundan ziyade neye inanıyorum diye düşünmelidir. Bu inandığım şey gerçek midir? İhtiyaçlarımı karşılayabilir mi? Hak mıdır? Ebedi midir? Sonsuz mudur? Fani midir? Değil midir diye irdelemesi lazım. Ve bu inanç konusunda hiçbir felsefe, hiçbir ideoloji, hiçbir put, hiçbir devlet, hiçbir devlet başkanı dinin ve kutsallığın yerini tutamıyor. İnanç aynı zamanda kutsal bir şeydir, kutsal bir değerdir. Dolayısıyla kutsal olmayan bir şey peşinen o sisteme giremiyor, eleniyor. Kutsal olmayan şeyler inanç mekanizması içinde yer alamıyorlar. İnsanlar bir müddet sarhoş olup onlara inansalar da kısa bir zaman içerisinde inançlarını yitirirler. İşte komünizm de böyledir. Bir din gibi, bir inanç gibi bir sistem gelişti, insanları kendine inandırmaya çalıştı. Fakat kutsal olmadığı için yıkıldı. Aslında kutsal olsaydı, bir inanca bağlı olsaydı, kutsal bir aleme dayalı olsaydı bir miktar daha uzayabilirdi. Her ne kadar ekonomi sistemleri fıtri değilse de, doğal değilse de kutsallıktan istida edip işi biraz daha verimli hale getirebilirlerdi. Nitekim bin dokuz yüz on yedide Üstad Bediüzzaman Said Nursi sosyalistleri uyarmıştı. Ya dine sığınacaksınız ya da sisteminiz çöküp ölecek demişti. yetmiş sene sonra Bediüzzaman haklı çıktı. Sistemleri öldü. Demek neden inanıyoruz sorusunu tek, güzel ve gerçek bir şekilde cevaplayan dinlerdir. Semavi dinlerdir. Vahiydir. İnsan bu konuda acizdir. Yani nasıl midemiz yemek istiyor fakat yemeği yaratamıyoruz. Yemeği de mideyi de yaratan ayrı bir kuvvet var, ayrı bir kudret var, ayrı bir el var. Hani bir elma yaratabiliyor muyuz? Buğdayı, sütü yaratabiliyor muyuz? Hayır. Ama hepsine ihtiyacımız var. Aynen onun gibi dine, imana ihtiyacımız var. İnanmaya ihtiyacımız var. Fakat sistemimizi kendi elimizde üretemiyoruz, yaratamıyoruz. Yine Allah'ın gönderdiği bir sisteme inanmak zorundayız. Nasıl ki Allah'ın gönderdiği nimetlere, yemeklere bağlanıyoruz, midemizi onunla doyuruyoruz.
Aynen onun gibi Allah'ın gönderdiği dinlerle ancak bu ihtiyacımızı tatmin edip rahat edebiliriz. Ve bu dinler, semavi dinler tarihte çok var. Kur'an'da şöyle bir ayet vardır. Medeni olan, anlayışlı olan hiçbir toplum gelmemiştir ki onlara vahiyle gönderilmemiş bir peygamber olmasın. Mutlaka Allah müdahale etmiş. Onlara da bir peygamber göndermiş. Yani mideyi yaratıp aç bırakan bir Allah yoktur. Yarattığı her mideye rızık verir. Pirenin midesine rızık veriyor. Bütün hayvanların bütün ihtiyaçlarını en uygun yemeklerle besleyen bir kudret, bir ilim, bir irade, insanın kalp midesinin ihtiyacı olan inancı semavi vahiylerle tatmin etmiş. Peygamber göndermiş, vahiyler buyurmuştur. Peki insanlar kendi kendine bırakılsalar, kendi keyiflerine baksalar yetmez mi? Yani insan kendi keyfine bırakılsa kendini idare edebilir mi? İnançsız, herhangi bir hayvan türü gibi serbestiyet içinde yaşayabilir mi? Bu konuda sıkça sorular sorulur ve bu konulara başka filozoflar çok kafa yormuştur. Onun için farklı tezler de ortaya atılmış. Düşünce tarihimizde var bunlar. Hülasa hadise şöyle özetlenmiş. İnsan medeni bir taptır. Yani doğuştan medenidir. Hayvanlar gibi tek başına yaşayamaz. Bu kesin bir kural olarak, netice olarak ortaya çıkmış. İnsan tek başına yaşayamaz. Yaşadığı zaman sıradan, adi bir hayvan türü gibi ormanda hayatını ya devam ettirir veya ettiremez. Çünkü insan ruhunda farklı programlar var. Yani beraber yaşayacak, aile kuracak, çocuk yapacak, ona inanç verecek, bilgi verecek. Bu programları da ruhumuza yerleştiren bir kudret vardır. Biz takmamışızdır. Programlı olarak dünyaya geldik ve programlı olarak yaşamamız lazım. Program dışına çıktığımız zaman mümkün olmaz. İnsan sıradan bir hayvan türü gibi keyfini yaşayıp hayatını devam ettiremez. Bu son, nihai durumdur. Ama sadece kendi keyiflerine bakan, inançsız, serbestiyet içerisinde yaşayan insanlar var. İşte onlar, yani içki içenler, zina edenler, günah işleyenler, kısa bir zaman yaşarlar. Fakat sonra büyük bir hüsranla biterler. Bununla beraber imtihan için hemen imha edilmemeleri lazım. Hemen imha edilseler imtihan sırrı kaybolur. Herkes inanır o zaman, herkes doğru yola gelir. O zaman inanmakla inanmamanın arasındaki farkın bir kıymeti kalmaz. İşte yine dikkat edin, böyleler kısa zaman sonra yitirilirler, yani kaybolurlar. Ya ailesini kaybediyor, ya aklını kaybediyor, ya namusunu kaybediyor, ya çocuğunu kaybediyor, ya sağlığını kaybediyor. Sistemleri de kısa bir zaman içerisinde sosyal hayattan selekte edilir, bir çöplüğe atılır, ortalık temizlenir. Yani biz böyle serbest yaşadık da güzel gittik diyemez hiç kimse.
Her şeyin belli bir süresi vardır ve bunların süresi kısa bir süredir. Kur'an'ın tabiriyle pek kısa zaman içerisinde pişman olacaklar. Avrupa'da bu insani ruhtaki programı görenler bakmışlar, insan bir hayvan sürüsü gibi yaşayamaz, düzenli, ailevi, sosyal bir yaratık olarak, hatta inançlı bir yaratık olarak yaşayabilir. Bir hayvan türü gibi bilgisiz de, inançsız da yaşayamaz olduğunu görmüşler. Bu açığı kapatmak için doğal din diye bir kavram oluşturmuşlar Avrupa'da. Yani doğal din şu: görmek de bir ibadettir, içmek de bir ibadettir, yatmak da bir ibadettir, keyif de bir ibadettir. Allah eşittir, haşa doğa diye inanıyorlar. Yani dinin ve semavi kitapların özünde tuttuğu kutsal ve yüce değerleri bunlar tabiat bataklığı içinde görüp yine ona göre yaşamak istiyorlar. Yani hızlandırılmış bir program veya unutulmuş bir program veya aşağıya indirilmiş bir program şeklinde yine de dine olan ihtiyaçlarını hissetmişler. İşte biz doğal dini yaşıyoruz diyorlar. Demek dindarı, dinsizi, Avrupalısı, doğulusu hiç kimse insan dinsiz olarak yaşayabilir diyemiyor. Fakat bu dinin tespitinde ihtilaflar var. Yani doğal din mi olacak, vahye dayalı din mi olacak? Herhangi bir ideoloji yeterli mi, yeterli değil mi? Bunda ihtilaflar var. İdeolojilerin yeterli olmadığı peşinen belli. İdeolojiler kutsal değiller. Yani kutsal olmayan herhangi bir şey peşinen sistem dışında kalıyor. Tabii din ise süflidir. Hak din ise ulvidir. Ahirete de bakıyor, öte aleme de bakıyor. İnsanın kalbinin derinliklerine bakıyor. Din sırf bedene hitap etmiyor. Evet, sırf beden olsaydık, sırf etten kemikten ibaret bir şey olsaydık, tabii din dedikleri sistem, tabiat kuralları bize yeterli olurdu. Fakat biz sırf etten, kemikten ibaret değiliz. Tabii din bize yeterli değildir. Yeterli olsa dahi bedenimiz için kısa bir zaman yeterli olur. Ruhumuzu, kalbimizi, diğer duygularımızı doyuracak, bizi ebediyete hazırlayacak, ahirette var edecek yegane çare semavi dinlerdir. Yani vahiy ile gelen, peygamber eliyle bize bildirilen dinlerdir. Başka bir çare yok. Dinin mucize oluşu bu konuda yine kendini ortaya koyuyor. Nasıl? Yani hiçbir sistem, hiçbir ideoloji, hiçbir devlet, hiçbir büyük adam çıkıp da dinin yerini dolduracak bir şey getirememiştir tarihte. Yani büyük devletler bile dindarmış kendilerine göre. Zamanın ihtiyaçlarına göre kendine göre dindarmışlar. Onların inançları hafif basittir, çocuksudur. Yani çocuk gibidir eski insanlar. Bu çocuksu inançlar onlara yeterli olmuş. Çünkü onların midesi ancak o kadar alabilirdi. Onlar sütle beslenirlerdi. Onlar için herhangi bir şeye inanmak yetiyordu. Kutsallık onlar için yeterliydi. Kutsallık süt gibidir. Süt emdi mi bir bebek, onun gıdası tamamdır. Ama büyük bir insan sırf sütle beslenemez. Et de lazım, ekmek de lazım, pilav da lazım, pirinç de lazım.
İşte bu son dönemlerde, ki son dönem yaklaşık Hazreti İsa'dan beri son dönem sayılır. İncil'de ve Kur'an'da buna işaretler var ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ben ahir zaman peygamberiyim, dünyanın sonunda gelmişim diyor. İşte bu son dönemde insanlık çok gelişmiş, zihnen çok açılmış, problemler çoğalmış, vazifeleri çok gelişmiş olduğundan insanlık ancak böyle Allah tarafından melek vasıtasıyla indirilen vahiylerle kendini tatmin edebilir, var edebilir, mutlu kılabilir. Artık kuru kutsallıklar ve basit inançlar yeterli olmuyor. Süt dönemi değildir artık. Peki inanıyorsak neden İslam'a inanmamız lazım? Biraz önce dedim ya, insan artık çok şeye muhtaç. Ete muhtaç, ekmeğe muhtaç, tuza muhtaç, şekere muhtaç. Artık süt dönemi kapanmıştır. Eski dinler yetiyordu, süt gibiydi. Ama bu son dönemde ancak İslam yeterli olabiliyor. Neden? Bakın kısaca özetleyelim. Sonra açarız konuyu. Hazreti Musa döneminde Yahudiler ve diğer dindar toplumlar çok fakirdi. Batı medeniyetini temsil eden firavunluk sistemi çok gelişmişti. Materyalizme karşı dindarların kendilerini koruması için devlete, maddi hayata, dini sisteme çok fazla ihtiyaçları vardı. Kanunlara çok ihtiyaçları vardı. Dolayısıyla Tevrat'a bakıyoruz ki daima Beni İsrail için, ki geniş çapta dindar insanı temsil ediyor, ufak da olsa bir devletin kurulması öngörülüyor. Kanunlar öngörülüyor. En ince detayına kadar her şeye bir kural getiriliyor ki insanlar düzene girsin, yapılansın, gelişsin, devlet olsunlar, millet olsunlar. Dinsizliğe karşı bir siper olabilsinler. Sonra Hazreti İsa döneminde Roma devleti zaten var. Her şey kurala bağlanmış. İnsanların artık kurallara ihtiyacı yok. Tevrat'ın hükümleri oturmuş dindar toplumlarda. Fakat bir şey kaybolmuş. Ahlak kaybolmuş. Maneviyat kaybolmuş. Öz kaybolmuş. İhlas kaybolmuş. Bunlar kaybolduğu için Hazreti İsa bütün imkanlarını ona vermiş. Zaten kanun var, Tevrat var, Roma hukuku var, devlet var, her şey var. Ama olmayan ihlas, tevhid, maneviyat, ahiret. Hazreti İsa bunları yerleştirmek için bütün var gücüyle dünyayı terk etmiş. Kendini bu kavramlara, bu sisteme adamıştır. İslam ise İsa ve Musa'yı, Tevrat ve İncil'i birleştiren Hazreti İbrahim yoludur. Hanif tevhid dini orta yol, barış yoludur. Yani madde ile manayı, İsa ile Musa'yı, dünya ile ahireti, kanun ile ahlakı birleştiren bir sistemdir. Bir barış yoludur. Bir denge yoludur. İlk olarak tarihte Hazreti İbrahim tarafından uygulanılmış bir denge yolu. Böyle dengeli bir din elimizde olduğu için biz Müslümanız. Yoksa semavi bütün dinler haktır ve eğer etbaları işitmemişse cennetliktirler. Çünkü onlar da Allah tarafından gönderilmiş birer sistemdirler. Ama İslam'ın bu güzel şeklini bildiği halde İslam'ı inkar ederse, yani altını altın olarak bildiği halde altını çöpe atarsa, o artık ne Hristiyandır ne bir Musevidir. Hiçbir şey değildir.
Bizim Müslüman oluşumuzun birinci sebebini özetle şöyle ifade edelim. İslam bir denge dinidir. Yani ahirete önem verdiği kadar dünyaya da önem veriyor. Kadına önem verdiği kadar erkeği de koruyor. Veya tersini söyleyelim, erkeğe önem verdiği kadar kadını da koruyor. İlme önem verdiği kadar inancı da esas alıyor. İnancı esas aldığı kadar ilme de önem veriyor. Ayrı gitmemiş. Birinci sebep olarak biz bundan dolayı Müslümanız. İkinci sebep, anlaşılabilen bir kitap var elimizde. Kur'an mucizevi bir kitap. Fakat o dinler o kadar dejenerasyona uğramış ki, tercümeden tercümeye ve tarih boyunca olan dini özler o kadar kaybolmuş ki, zahir manasıyla o kitapları ele aldığın zaman dindar bir tip çıkmıyor senden. Ya inançları sapık olan veya inançsız olan bir tip çıkıyor. Kur'an gibi açık, net bir tevhidi inanç vermiyor. Burada Kur'an'ın bize yakınlığı var. Yoksa hepsi Allah'ın kitaplarıdır. Kur'an'ın bize yakınlığıdır bizim karlılığımız. Kur'an'da bile zaman zaman mana kopuklukları olmuş bizimle Kur'an arasında. Fakat burayı telafi etmek için alimler ortaya çıkmış. O meseleyi, o açığı kapatmışlar. Yani bizim İslam dinine bağlı oluşumuz, İslam dinini seçmemiz iki sebebe dayanıyor. Birincisi, İslam bir denge dinidir, bir barış dinidir. Bir orta yoldur. Uç değil, hiçbir ucu esas almıyor. Bütün uçları bir noktada, tevhidde birleştiriyor. Dolayısıyla daha verimli, daha aktif. Hatta ben inanıyorum ki Avrupa dünyası Hristiyan kalmakla beraber pratiklerinde İslam'a esas alacaklar ileride. Yani kadınla erkeği, dünyayla ahireti, inançla bilimi, artıyla eksiği, sıcakla soğuğu dengeleyecek ki Avrupa hayatını devam ettirebilsin. İkinci sebebi, Kur'an gibi açık, değişmemiş, ellenmemiş bir kitap var elimizde.